Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra çimenlerini, son olarak da çiçeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar tepesine üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzan altından kirpik yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, aralarda bu şekilde beş tane ve altı tane çimen yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve iki üç defa da topluyoruz. Tekrar beş tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki hemen birinci kirpik tepesinden sabitliyoruz. Bir zincir, modelimizi çeviriyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve ikili bir trabzan. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz.
Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine üç defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir ve ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Toplamda beş tane trabzan örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve son yaptığımız trabzan altından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir sık iğnesi de buradaki yuvadan örüyoruz. Toplamda yedi tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Bir zincir, tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, beş tane trabzan örüyoruz. Kenar zincirleriyle beraber yedi tane oluyor arkadaşlar. üç tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Buradaki trabzan altından bir tane sık iğnesi, tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz.
Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Çimenlerini bu şekilde örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı, dört tane aralarda çimen kalıyor. Bu iki çimen arasında yaprağımızı ve çiçeğimizin yuvasını hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Beyaz rengimizi alıyoruz. İpimize bir tane başlangıç zinciri çekelim. Tekrar buradaki ilk başlangıç noktasından aralarda birer tane zincir çekmiştik. İlk birinci zincir yuvasından sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Aynı yuvadan giriyoruz, ilmek alıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bu şekilde beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. İlmeklerimizi topluyoruz. Buradaki ilmeğimizi elimizle tutuyoruz, ipimizi ve sabitliyoruz. Bir zincir, tekrar bir sonraki yuvadan tekrar beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve Aynı yuvadan ilmek alıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Buradaki oluşan yuvadan ilmek alıyoruz. Bu şekilde beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Buradaki ipimizi elimizle tutuyoruz. İlmeklerimizi topluyoruz. Son olarak buradaki tuttuğumuz ipimizin altından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Aralarda bir zincir, tekrar bir sonraki yuvada yine aynı şekilde iki, üç, dört ve beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. İpimizi bu şekilde elimizle tutuyoruz ve buradaki tuttuğumuz ipimizin altından sık iğnesi yapıyoruz. Bir zincir, tekrar bir sonraki yuvadan tekrar beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Tekrar aralarda bir zincir ve tekrar bir sonraki yuvadan beş dolgulu bir fıstık yapıyoruz. Sabitliyoruz ve kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş dolgulu, beş tane beş dolgulu fıstıklar örüyoruz. Tekrar bir zincir, ilmeğimizi çıkarıyoruz ve buradaki kenar kısımda üç tane zincir çekmiştik. Zincirimizden tığımızı sabitliyoruz ve bu şekilde kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki bu iki fıstık arasındaki zincirden oluşan yuvadan önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar aynı yuvadan Üçlü bir trabzan, tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar aralarda zincir çekmiyoruz. Bir sonraki iki zincir, pardon, iki fıstıktan oluşan yuvadan tekrar üçlü bir trabzan. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve tekrar trabzan. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. Her yuvada bu şekilde üç tane kirpik örüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Yine burada da aynı şekilde üçlü bir trabzan ve tepesine kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Son yaptığımız trabzan altından kirpik yapıyoruz. bir, iki, üç defa da topluyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. Tepesine beş tane zincir çekiyoruz ve kirpik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk yaptığımız buradaki trabzan tepesinden kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Bir zincir, ipimizi koparıyoruz.
Bu şekilde ilmeğimizi çiçeğimizin içinden ipimizi alalım ve buradaki yeşil rengimizden bu şekilde sabitliyoruz. Bir tane zincir, bu şekilde ipimizi sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Dilerseniz içine küçük tohumlar da örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.